Birçok kişi beş yüz otuz altı yılının neden bu kadar karanlık olduğunu merak edebilir. Hedefimiz bu yılı anlamak ve tarihsel bağlamını kavramak. Bu durumu bilim insanları araştırdı. İlk olarak beş yüz otuz altı yılının karanlık atmosferine bakalım. Güneş doğuyor ama ışık vermiyor. Gökyüzü sisli ve gri bir örtüyle kaplı. Büyük bir volkanik patlamadan dolayı olduğu anlaşıldı. Muhtemelen İzlanda'da veya Kuzey Amerika'da gerçekleşti. Patlama atmosfere sülfür salarak güneş ışığını filtreledi. Sonrasında ikinci büyük patlama gerçekleşti. Ilopango yanardağı etkilerini tüm dünyaya yaydı. on sekiz ay boyunca güneş neredeyse hiç görülmedi. Sıcaklıklar iki üç derece düştü. Bu farklı gibi gözükse de sonuçlar yıkıcıydı. Ekinler dondu ve kıtlık baş gösterdi. Çin'de yaz ortasında kar yağdı. İrlanda'da üç yıl boyunca ekinler tutmadı. İnsanlar gökyüzüne bakıp güneşi neden göremediklerini sorguladı. Ancak bu yıl sadece doğa felaketlerine sahne olmadı. Justinianus vebası büyük bir yıkımla geldi. İnsan nüfusu neredeyse yarıya indi. Ticaret durdu, şehirler boşaldı. Bu dönem medeniyetin çöküşe sürüklendiği zamanlardan biriydi. beş yüz otuz altı yılı tarihin karanlık bir yılı olarak anılıyor. Doğal felaketlerin ve hastalıkların birleşimi insanlık için en zorlu dönemlerden birisini yarattı. Sizce günümüzde yaşansa ne olurdu?